Herkese merhaba. Bugün sizlere kıpkırmızı bir armut tatlısı hazırlamak istiyorum. Aslında armut tatlısını farklı malzemelerle hazırlamak mümkün. Fakat ben dünya klasiği olan şaraplı bir armut tatlısı yapacağım. Yapılacak işlem aslında çok basit. Önce tenceremizin içine şarabı ekliyorum. Şekeri ekliyorum. Şimdi lezzetlendirmek için çeşitli aromalar ekleyeceğim. Bunlar nedir? Birlikte bakalım. Bir tane tarçın çubuk ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Vanilya tozu. Ve 3 ya da 4 tane karanfil ekledim. Ve rengini biraz daha güçlendirip daha kırmızı bir renk elde edebilmek için de hibiskus ekliyorum. Şöyle bir karıştırdım. Suyu biraz arttırmak için de bir su bardağı da su ekledim. Bu şekilde ocağımın altını açıyorum. Kaynayana kadar ben bu arada armutlarımı hazırlamaya geçeceğim. Armutlarımı hazırlarken onları soyduğumda renklerinin kararmaması için limonlu bir su hazırladım. Onun içinde bekleteceğim. Önce armutu elime alıyorum ve altından bir kapak açıyorum. Armudun içindeki çekirdek haznesini temizliyorum. Çekirdeğini çıkardıktan sonra şimdi dış kabuklarını soyuyorum. Tenceremin içindeki karışım kaynamaya başladı. Armutlarım da hazır. Şimdi armutlarımı tenceremin içine yerleştirmeye başlıyorum. Ve tenceremin kapağını kapatacağım. Ocağımın altını kısacağım. Yaklaşık yarım saat bu şekilde pişireceğim. Yalnız bir 10-15 dakika sonra armutları bir ters çevirmek için tenceremin kapağını açacağım. Armutlarımız pişerken onların üzerine ben böyle süslemek için pamuk şeker hazırlayacağım şimdi. Onun hazırlığına geçiyorum.
Her 10 dakikada bir armutlarımı ters çevirerek her yerinin aynı renk olmasını sağladım ve yaklaşık 50 dakikadır armutlarım pişiyor. Artık ocağı kapatıyorum. Armutlarımı servis tabağına aktaracağım ve kalan sosu iyice kaynatacağım. Koyulaşmasını istiyorum çünkü servis sırasında o sosu kullanmak istiyorum. Armut tatlılarım pişti. Onları servis tabağına aktardım ve soğudular. Sosunu da iyice çektirdim. O da koyulaştı, hazır. Şimdi sizlere bir tane tabakta bir sunum yapmak istiyorum. Önce biraz milföy kırıntılarını tabağıma yerleştiriyorum. Bunun üzerine bir top dondurma koyuyorum. Yanına bir tane armutumuzdan yerleştiriyorum. Armutun kenarlarına biraz badem serpiyorum. File badem. Ve yanına hazırladığım çikolata sosunu koyuyorum. Armutun sosundan biraz üzerine gezdiriyorum. Armutun üzerine şöyle biraz pamuk şeker yerleştiriyorum. Ve tabağım hazır. Yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.